Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı anam aman. Elim koynumda kaldı. Oy neymiş kaderim böyle imiş. Gizli sevda çekmesi anam aman. Ateşten gömleğiymiş. Çarşamba yazıları köperdir kuzuları aman aman. Allah yanıma alsın bu kara yazıları anam aman. Dağları ulu dağlar, yarım gurbette ağlar. Yarı güzel olanlar hem çeker hem ağlar, hem çeker hem ağlar.